Herkese merhaba. Bu eğitim videomuzda 3 eksen operasyonları içerisinde bulunan Scallop operasyonunu inceleyeceğiz. Bir önceki eğitim videolarında paralelle kontur operasyonu incelemiştik ve birbirini tamamlayan bir metot vardı bu iki operasyon arasında. Şimdi düşük eğimlerde çok iyi takım yolu çıkarırken yüksek eğimlerde çok iyi takım yolu çıkarıyordu. Eşit aşağı adımlar atarak ve eşit aşağı yan adımlar atarak operasyonlar. Scallop operasyonu ise hem dikeyde hem de yatayda birbirine eşit takım yolu çıkaran bir operasyon tipi. Şu şekilde yapalım. Önce bir paralel operasyonu açtım. Geometri olarak şu iki geometriyi seçtim. Ve bunu 0.5 mm yana kaydırdım. Takım yolu oluştu. Hızlıca hemen Scallop'u aktif hale getiriyorum. Altılı küre takım bir önceki operasyondan kaynaklı seçili. Benim için uygun. Geometriye geçtim. Machining Boundary kısmı silüette bırakmayacağım. Selection diyorum. Ve geldim. Buradaki geometrinin içerisini seçiyorum. Bu geometrinin içerisinde kalan kısmı işleteceğim. Pass'e geçtim. Şimdi burada Passes kısmında Inside Outside Direction kısmı var. Şu anda fark etmez seçilmiş. Ben dışarıdan içeriye çalışmasını istiyorum takım yolunun. Outside in şeklinde çevirdim. Yana kayma miktarında yine 0.5 mm verdim. Şimdi burada şöyle yapalım. 0.5 vermeyelim de 2 mm verelim. Takım yolunu önce size anlatayım. Şimdi takım yolunu oluşturdum. Modeli kapattığım zaman bakın. Hem dikeyde, dikey kısımlarda birbirine ikişer milim uzaklaşan bir takım yolu var. Hem de yatayda aynı şekilde. Her bir takım yolunun arasındaki fark 2 mm şeklinde ilerliyor ve dışarıdan içeriye bir çalışma metodu ayarladık. Bunu simüle ettiğimizde stoğu kapattım, toolpath kalsın. Bakın dışarıdan içeriye takım yolu oluşuyor. Modeli de aktif hale getirdim. Bu şekilde bir takım yolu oluşturduk. Şimdi konturla paralelle yaptığımız işi burada yine paralelle dışarıyı yaptım ama Scallop operasyonuyla tamamını içeride çalıştırabilirim. Tekrar giriş yaptım. Pass'e geldim. Yan adım miktarını 0.5 mm yine dışarıdan içeriye zaten seçili. Onayladım. Hızlı bir şekilde hesapladı. Şimdi ilk iki kaba operasyonlarımla beraber simüle edeceğim. Stoğu aktif hale getirdim. İlk iki operasyonum hızlıca bitsin. Burada takım yolunda T şeklinde takipte kalsın. Paralel operasyon önce çalışıyor. Tabi takım çapının girebildiği her yere giriyor. Mesela şurada ortada bir ufak bir kanal var. Daha küçük bir takımla en son finish işlemi yapabiliriz orada da. Scallop tarzı bir operasyonla çok küçük bir takım çapıyla.
Bu şekilde takım yolunu oluşturmuş oldum. Modeli kapattığım zaman da sadece stok kısmının lokasyonu gözükecek. Tabi dışarıdan içeriye doğru kendi şeklinde bir takım yolu oluşturuyor. Dikeyde girebildiği alanlar olur. Yatayda girdiği alanlar olur. Bunun ayrımını sizin yapmanız gerekecek. Operasyonu nerelerde çalıştırmak istiyorsanız o şekilde çalıştırabilirsiniz. Alternatif olarak hemen küçük alanda da küçük bir takım çapıyla şu kısımda küçük bir takım çalıştıralım Scallop operasyonuyla. Scallop'u aktif hale getirdim. Kütüphaneden yeni bir takım seçeceğim. Yeni freze takımı ekle. Küre freze ikilik olsun. Oranın ne kadar geniş olduğunu veya dar olduğunu bilmiyorum. İkilik bir freze seçtim. Yetecek gibi duruyor. Evet. Geometriye geldim. Alan olarak burayı seçiyorum. Direkt bakın Boundary Box'tayken bu alana dokunursanız Selection'a geçecektir. Bu kısmı ise Pass kısmını 10'da 2'ye çektim ve yine dışarıdan içeriye doğru bir çalışma metodu oluşturuyorum. Onayladım. Bu kısımda da takım yolum oluştu. Bunu sadece takım yolu simülasyonu olarak göstermek istiyorum. Buradan holder kısmını da kapatalım. Dışarıdan içeriye 10'da 2 10'da 2 şeklinde hem dikeyde hem yatayda eşit adım şeklinde takım yolu oluşturuyor bize. Scallop operasyonu da bu şekilde. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.